Selamun aleyküm gençler, arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Magio IO'da bildiğiniz gibi küçük bir açılım videosu yapacağız. Gerçi bizim her şeyimiz var zaten. Neyse olsun, açalım. Şöyle dizelim. Bunu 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 bunu. Oo bak güzel Astro oynarım bir kere. Bak abi şimdi sizin için isteğiniz üzere abi biraz da farklı karakterle oynuyor demişsiniz. Hemen buradan Astro istemiş biri bunu. Şöyle küçük girelim bu sefer. Şöyle küçük bir haritada. Bununla bir küçük bir atayım VS'mizi. Evet şu an yakıyoruz. Oo, VS'ye gel. Ağzına sıçayım. Evet şuna bir tane vurayım. Kaç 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 kaç. Kaç. Bu ne lan? Ben ne açtım az önce? Oğlum ben niye bu kadar hızlıyım kardeş? Messi bu arada adamın adı. Ben de Ronaldo amına korum. Söylüyorum. Koyalım. Şuna amına koydum bunu. Tamam öldü. Benim basacak çukuruma. Evet. O. Amına korum. Sorunu. Tamam güzel burayı güzel. Abi Astrol'la en zor yeri gir lan, siktir git. Manyak mısın nesin? Astrol'la en zor yer girilir mi oğlum, manyak mısın sen? Bir şey yapamıyor Astrol. Azrail bile zor kalıyor, güçsüz kalıyor en zor yerde. En zor modda Azrail bile güçsüz kalıyorken Astrol'la girilmez oluyor mu oraya? Dur şunu vurayım. Dur oğlum nasıl? Bak işte olmaz. Buna bir şekilde vurmak lazım bunu. O tamam. Bastırı da vurdular. Ananı sikerim ananı senin. Ağzına sıçayım. Çok kötü bir karakterle oynuyorum şu an. Çok sessiz bir şey ha. Sessiz bir VS geçiyor arkadaşlar bu arada. Onun için kafam şişmiyor. Ama abi en zor yerde. Zaten altın lig oyuncusuyum bildiğiniz gibi. Son level. Abi altından sonra gelmesini istiyorum açıkçası. Abi bu arada bunda ben yazmıştım yorumlara bitirdikten sonra. Yani güncellemeler gerekli. Altın ligden sonrası gelmedi diye. Birkaç gün sonra şey koymuşlar. AXS IO diye bir şey koymuşlar.
Bunun ikiymiş. Onda şey varmış. Elmas lig. Cidden çok zormuş. X I O. X I O diyor. Diyorlardı. O karakterlerden hepsinden var. Kafanızı yormayın. Ben de var. Ben sadece bu karakterle oynamak istedim. Fullledim açıkçası. Hah, gördüm seni. Güzel. Seni de alayım şöyle. Abi bu ne? Böyle oluyor bak. Yapıyor, gördün mü? Görünce direkt vuruyorum. Bu arada niye bu kadar sessiz? Ha, biz böyle <laughs> Ay, kafamız şişiyor gene ya. Ben şeyi kastım. Anam önündeki. Ben 60 FPS mi oynuyorum lan? İlk bölümde. Oha. Oğlum ilk yerde 60 FPS oynanır mı? 30 FPS lan bura. Manyağım ben. Ben ne diyorum, niye bu kadar be bol boş. Ananı satayım, hiç kimse beni vuramıyor. Arkadaşlar salak gibi. Acil 60 FPS yapmam lazım geri. Abi ben umurumda olmaz. Ya şunu kapatak kafamız. Abi kolay. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Küçük bir videoydu. Kısaydı. Amacımız bunu denemekti. Yani bana yorumlarda yazabilirsiniz. Yani bütün karakterleri göstereyim hatta. Şimdi burada kaç karakter var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dur 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, yani 17, 18, 19, 20 karakter var. 20 mesela. Hepsini mesela saydım gibi birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü diye devam ediyoruz. Sonunda Azrail var. Mesela yorumda görev verin. Şu karakterle, şu saydaki karakterle bitir diye. Bunu da level 1 karakterle bitir deyin, bitireceğim. Yani level 1 diye birinci sıra ya sikeyim tövbe estağfurullah. Birinci karakterle bitir diye bitireyim. Arkadaşlar gerçekten izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ama bu arada abone olmuyorsunuz. Niye ya? Niye? Bu arada cidden soruyorum. Niye? Abone olana bu arada 8100 UC çekilişi yapmayı düşünüyorum. Midas buradan küçük bir yardım almak istedim. Ha Midas Bey, bunu gör lütfen. Güle güle.